Atyarışı.com'da editörlerimiz her ay olduğu gibi Aralık ayında da kazandırmaya devam etti. Şair Gencero Arjantin 1. altılısıyla, Hakan Genç Güney Afrika 2. altılısıyla, Şair Gencero Amerika Birleşik Devletleri 2. altılısıyla, Burak Sipahiler İzmir 2. altılısıyla, Çağrıcan Diktepe İzmir 2. altılısıyla, Yasin Irmak Birleşik Krallık 2. altılısıyla, Yasin Irmak Hong Kong 2. altılısıyla, Cansu Yücel İstanbul 1. altılısıyla, Cansu Yücel İstanbul 2. altılısıyla, Ferhat Aktürk İstanbul 1. altılısıyla, Gökhan Yalçınkaya İstanbul 1. altılısıyla, Ferhat Aktürk İstanbul 2. altılısıyla, Hakan Genç Güney Afrika 2. altılısıyla, Hakan Pelen İzmir 2. altılısıyla, Fuat Çakar İstanbul 1. altılısıyla, Gökhan Gül İstanbul 1. altılısıyla, Gökhan Şeker Bursa 1. altılısıyla, Ferhat Aktürk Bursa 1. altılısıyla, Çağrıcan Diktepe İstanbul 2. altılısıyla. Tutan kuponların adresi Atyarışı.com. At yarışında yeni bir seviye.